Merhaba arkadaşlar, bugün iki tane soru çözeceğiz sizlerle birlikte. İlk sorumuz eşitsizlik ve fonksiyonların iç içe olduğu bir soru. Özellikle konu tekrarı yapmak açısından oldukça güzel bir soru arkadaşlar. Çok fazla ince noktalar var. Bunlar üzerine yoğunlaşacağız ve fonksiyonlarda öteleme, simetri vesaire gibi eşitsizlikleri de bir yandan tekrar etmiş olacağız. İkinci sorumuz ise Ö S Y M'nin çok sevdiği ve birçoğumuzun bildiği üzere geçtiğimiz yıllarda ters köşe yaparak soru sorduğu polinomlar konusuyla alakalı. Ama tabii ki biliyorsunuz bizim çözdüğümüz sorularda tek bir konu olmuyor arkadaşlar. İşin içinde birçok konu oluyor. İkinci sorumuzda öyle bir soru. Sadece polinomlar değil, işin içinde türev de var. Ve açıkçası bu sene beklediğim bir soru tarzı oldu ikinci soru. O yüzden bu videomuzu dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum ama öncesinde videonun açıklama kısmına eklediğim linkten P D F'i indirerek bu soruları kendinizin bir kağıt üzerinde çözmesini istiyorum. Daha sonrasında da videomuzu izleyerek yapacağımız yorumları ve çözümleri dikkatli izlemenizi öneriyorum diyelim ve birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda dördüncü dereceden y eşittir fx artı iki fonksiyonun grafiği verilmiş. Arkadaşlar, üniversite sınavında karşınıza bir grafik sorusu çıktığı zaman kesinlikle grafiğin hangi fonksiyona ait olduğuna çok dikkat edin. Bazen gözden kaçıyor. Bunlarla karşılaşıyoruz. Fx artı ikinin grafiğini vermiş ama öğrenci fx'in grafiği gibi düşünüyor ve bunun üzerine işlemleri yaptığı zaman arkadaşlar çıkmaza giriyor ya da yanlış cevabı bulmuş oluyor. O yüzden neyin grafiği verildiğine çok dikkat edelim. Burada fx artı iki fonksiyonumuzun grafiği mevcut ve bize şöyle bir eşitsizlik vermiş. Bu eşitsizliği sağlayan x tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar, bir eşitsizliğin çözümünde bizim iki şeye ihtiyacımız vardı değil mi? Birincisi kökler, pay ve paydayı ayrı ayrı sıfır yapan değerler. İkincisi ise işaret incelemesi. Dolayısıyla bana eşitsizlik içerisinde kapalı bir fonksiyon verirse, yani kuralı olmayan bir fonksiyon verirse arkadaşlar çarpan olarak, benim burada kalkıp o fonksiyonun kuralını bulmama gerek yok. Çünkü biz grafik üzerinden de kökleri ve işaret incelemesini rahatlıkla yapabiliyoruz. Ama burada öncesinde birkaç işlem yapmamız lazım. O da nedir arkadaşlar? Eşitsizliğimizde verilen fonksiyon f eksi x ama grafiği verilen fonksiyon fx artı iki. Öncelikle bu fx artı iki ne demekti? Bunu bir hatırlayalım. Bir fonksiyonun içten bir değer eklendiği zaman arkadaşlar grafiği ne oluyordu? X ekseni boyunca eklenen miktar kadar sola doğru öteleniyordu değil mi? Ve şunu demiştik konu anlatımlarımızda. İçten yapılan işlemlerin hepsinin tersi grafiği etki eder. Eğer içten bir sayı ekliyorsanız sola doğru, yani negatif yönlü bir kayma yapar. İçten bir sayı çıkarıyorsanız sağa doğru, yani pozitif yönlü bir kayma yapar. Ve arkadaşlar hiç unutmayalım, içten yapılan işlemlerin hepsi x eksenini kestiği noktaları ya da x eksenine izdüşüm olan özel noktaları etkiler. Ordinatlarda hiçbir değişme olmaz. Yani bunu sağa sola kaydırdığım zaman şu tepenin ordinatında hiçbir etkilenme olmaz. Ama x eksenindeki noktalar etkilenir. Peki o zaman fx artı ikiyi yorumlayalım şimdi. Fx artı iki ne demek arkadaşlar? Fx fonksiyonunun x ekseni boyunca iki birim sola doğru ötelenmesi demektir değil mi? Yani x eksenini kestiği Noktalara eksi iki eklenmesi demektir aynı zamanda. O zaman şimdi tersten düşünelim. Fx artı iki, fx'in x ekseni boyunca iki birim sola doğru ötelenmesi ise fx'in kendisi o zaman ne olacak arkadaşlar? Fx artı iki üzerinden düşünürsem iki birim sağda olacaktır fx artı ikiye göre. Bu durumda bakın x eksenini kestiği noktalar şu anda eksi dört, sıfır ve dört ise fx artı iki için söylüyorum. Fx için ne olacaktır arkadaşlar? Sağa doğru kaydırdığım zaman eksi iki, iki ve altı şeklinde olacaktır. Demek ki bakın fx fonksiyonumun grafiği normalde çizmemize gerek yok ama daha rahat görülebilmesi için şu şekilde olacaktır. Onu çizerek göstereyim sizlere. Artık eksi dörtte değil eksi ikide kesecek. Şu şekilde gelecek. Artık sıfırda değil ikide kesecek. Şöyle gelecek. Artık dörtte değil altıda teğet olup şu şekilde hareket edecek arkadaşlar. Bakın eksi dört buraya geldi. Eksi iki oldu. sıfır buraya geldi. iki oldu. dört de buraya geldi. altı oldu. Bu fx'imizin grafiği. Ama bitti mi? Bitmedi. Bizim eşitsizliğimizde f eksi x var. Fx değil arkadaşlar. Buradan da f eksi x'e ulaşmaya çalışacağız. Şimdi gelelim f eksi x'i yorumlamaya. Yine bakın içten yapılan bir işlem var. X'i eksi bir ile çarpıyorum değil mi? Burada gizli bir bir var. Eksi bir ile çarpıyoruz. Az önce yaptığımız yorum burada da geçerli dedik ya, hani genelleme yaptık. İçten yapılan bütün işlemler grafik üzerinde tersi yönde, tersi bir işlemde etki eder. Eğer ekleme yapıyorsam x ekseni boyunca negatif yönde kayıyor demiştik. O zaman içten bir sayıyla çarpıyorsam arkadaşlar x'i bu sefer ne olacak? X eksenine kestiği noktalar ya da x eksenine iz düşümü olan noktalar eksi bire bölünecek demektir. Bu durumda arkadaşlar fx'in x eksenini kestiği şu noktalar f eksi x'te ne olacak? Eksi ikiyi eksi bire bölün iki olacak. ikiyi eksi bire bölün eksi iki olacak. altıyı eksi bire bölün eksi altı olacak. Ve burada şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor bakın. altı eksi altı oldu arkadaşlar. Şuraya geldi. iki eksi iki oldu buraya geldi. Eksi iki de iki oldu buraya geldi. Yani aslında ne olmuş oldu? Y eksenine göre bu grafiğin simetriği alınmış oldu değil mi? İşte o yüzden biz ne demiştik? F eksi x y eksenine göre simetriği demektir fonksiyonun. Konu anlatımlarımızda bunların detayını, mantığını hep sizlere anlatmıştık. O zaman bakın üşenmeyelim. Bunun da grafiğini çizelim. Şu sol taraftaki siyah parça y eksenine göre simetrik olarak katlanıp şöyle gelecektir. Sağ taraftaki şu siyah parça ise yine y eksenine göre simetrik olarak katlanacak ve şöyle gelecek bakın. Bu sefer nereden kesecek? ikiden kesecek. altıda teğet olup şöyle gidecek. İşte bu çizdiğimiz yeşil grafikte f eksi x'in grafiği. Karışmaması için şu siyah kısmı sileyim artık. Eşitsizliğimizdeki f eksi x'in grafiği şu yeşil grafik oldu dedik ve şimdi bunun üzerine eşitsizliğimizin çözümüne geçebiliriz. Biliyorsunuz önce ne yapıyorduk eşitsizliklerde? Pay ve paydayı ayrı ayrı çarpanlarına ayırıp her bir çarpanı sıfıra eşitleyerek sıfırlayanları yani kökleri buluyorduk. Şimdi pay kısmı zaten çarpanlarına ayrılmış durumda. Burada daha fazla bir şey yapamam. Payda da ise arkadaşlar x parantezini alırsam altı eksi x oluyor. Şu payı da tekrar yazayım. Burada bir detaydan bahsedeceğim. Arkadaşlar bakın kesinlikle eşitsizliklerde değişken içeren Çarpanları sadeleştirmeyin. Yani burada x kare ile x'i sadeleştiririm diye düşünceye kapılmayın arkadaşlar. Çünkü ne yapmış oluyorsunuz? Yukarıdan bakın x kareyi sıfır eşitlediğinizde x eşittir sıfır, iki tane sıfır kökü geliyor. Aşağıdan da x'i sıfır eşitlediğinizde x eşittir sıfır, bir tane daha sıfır kökü geliyor. Toplamda üç tane sıfır kökü geliyor. Ama siz bunları sadeleştirdiğiniz zaman bu üç tane sıfır kökünü bir taneye düşürüyorsunuz. Ha, tek katı, çift katı vesaire değişiyor mu? Değişmiyor tabii ki. Ama bazen oluyor ki arkadaşlar bu çarpanları sadeleştirdiğiniz zaman kök tamamen yok oluyor. Mesela aşağısı da x kare olsaydı bunları sadeleştirdiğimde ortada x'li bir çarpan olmayacaktı. Dolayısıyla x eşittir sıfır kökünü tabloya koymayacaktım değil mi? E tabloda bir tane kök yok ettiğin zaman bu işaret değişerek geçiyordu ya. Ne olacak arkadaşlar? Bütün işaretler allak bullak olacak. Ya da burada çift katlı kök varsa da dahil değilse arkadaşlar taralı bölgenin içine düştüğü zaman senin bunu çıkarman gerek. Ama sen burada onu baştan yok ettiğin için ne olmuş olacak? Kendi kendini tuzağa düşürmüş olacaksın. O yüzden bu tarz risklere hiç girmemek için kesinlikle değişken içeren çarpanları sadeleştirmeyin. Benim tavsiyem sizlere arkadaşlar. Şimdi şuraya tekrar x çarpanını yazıyorum ve çarpanları da ayırdığımız için tek tek kökleri buluyorum. X kare eşittir sıfırdan x eşittir sıfır geliyor. Bakın aşağıdan da x çarpanı var. Bir tane sıfır kökü gelecek. Dolayısıyla iki tane yukarıdan bir tane de aşağıdan toplam üç tane olduğu için x eşittir sıfır tek katlı kök oldu. F eksi x'ten hangi kökler geliyor? Şimdi grafiğe gidiyorum arkadaşlar. Bir grafikte kökleri nasıl tespit ediyorduk? X eksenini kestiği noktalara bakarak değil mi? Bakın eksi altı, eksi iki ve iki de x eksenini kesiyor arkadaşlar. Dolayısıyla x eşittir eksi altı, x eşittir eksi iki ve x eşittir iki f eksi x'in kökleri olacaktır. Fakat buraya dikkat. Bir grafiğin x eksenine teğet olduğu noktada ne vardır? Çift katlı kök vardır değil mi? Bakın işaret değişimi olmuyor. Artıdan geliyor, artı olarak devam ediyor. İşaretin değişmediği yerde çift katlı kök vardır. Dolayısıyla eksi altı burada çift katlı oldu arkadaşlar. İki tane geldiği için. Diğerlerinde kesip geçiyor. İşaret değişimi oluyor. Bakın x eksenin altından üstüne veya üstünden altına geçiyor. Dolayısıyla tek katlı kök var. Bunların yanına da hatta üşenmeyelim. Şöyle tek katlı yazalım. Şimdi aşağıdan zaten şunu değerlendirdik az önce. Sıfıra ekledik onu. altı eksi x'ten de arkadaşlar x eşittir altı kökü geliyor. İlk kez geldiği için bu da tek katlı kök. Kuvvetinde gizli bir var. Bir tane geliyor. Ve bütün köklerimiz bunlar olmuş oluyor arkadaşlar. İkinci aşamada ne yapıyoruz? İşaret incelemesi. Daha sonrasında da tabloya geçeceğiz. X karenin işareti artıdır. F eksi x'in işareti. Evet, ikinci meselemiz grafik üzerinden işaret tespiti nasıl yapılıyor? Arkadaşlar biliyorsunuz biz konu anlatımlarımızda da hep tabloda işaretleri nereden itibaren koymaya başlıyoruz? Sağ taraftan değil mi? Buradan koyuyoruz. Grafik üzerinde de işaret tespiti yaparken bu en sondaki kökün sağındaki parçaya bakıyoruz. Ama tabii biz burada f eksi x'in grafiğiyle ilgilendiğimiz için fx artı ikinin değil de f eksi x'in en son kökünün sağındaki parçaya bakıyorum. Bakın şuraya. X eksenin üstünde olduğu için nedir? Pozitif değerlidir. Dolayısıyla bunun da işareti artı oldu. Alt tarafta şuradan bakacak olursak en büyük dereceli terimin işareti eksi olduğu için eksidir. Yani alt taraf komple eksi geldi. O zaman artı çarpı artı bölü Eksiden işaretimiz eksi oldu. Demek ki tabloda en sağdan eksiyle başlayacağım. Şurayı temizleyelim. Şimdi köklerimizi küçükten büyüğe tek satırda yazıyoruz. En küçük kökümüz eksi altı. Sonra eksi iki geliyor. Sonra sıfır, iki ve altı şeklinde köklerimizi yazıyoruz. Şöyle bir çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Önce çift katlı kökümüzü işaretleyelim. Bakın şu çift katlıydı. Eksi altıya iki tane çizgi çekiyorum. Diğerleri tek katlı. Bunlara tek çizgi çekiyorum şu şekilde. Bir de şuna dikkat edeceğiz tabloda. Hemen bölge tespitine geçmeden önce işaretimiz arkadaşlar. Bakın burada dahil edilmesi gereken kökler var mı? Buna bakacağız. Bakın eşitsizliğimizde eşitlik olduğu için dahil edilmesi gereken kökler olabilir. Bunun için de arkadaşlar önce şuna bakıyorum. Bir kere paydayı sıfır yapanlar eşitsizlikte eşitlik olsa bile dahil edilmezler. Çünkü tanımsız yapıyorlar. Paydadan da hangi kökler geldi? X eşittir sıfır ve x eşittir altı geldi. O zaman arkadaşlar bunların içini direkt boş yapıyorum. Geri kalanlar payı sıfır yapanlar ki onlar da hangileri arkadaşlar? Bakın şunlar. Eksi altı, eksi iki ve ikidir. Bunları dahil ediyoruz. Çünkü pay sıfır olduğu zaman payda ne olursa olsun sıfır hariç. Sonuç ne geliyor? sıfır. E sıfıra da eşitlik olduğuna göre demek ki bu kökler dahil edilecek. İşaretimizi de tespit etmiştik eksi olarak. O zaman en sağdan eksiyle başlıyorum. Her tek katlı kökte işaret ters dönüyordu. Şu şekilde olacak ama çift katlı kökte işaret değişmiyordu. Az önce şurada da bahsettim bu meseleden. Peki son olarak hangi bölgeleri alacağız? Eksili bölgeler mi, artılı bölgeler mi? Bunu anlamak için de arkadaşlar cebirsel ifadem sıfıra göre ne tarafta duruyor buna bakacağım. Sıfırdan küçük olması istendiği için demek ki negatif bölgeleri alacağım. O zaman şurası var, şurası var ve şurası var, bir de şurası var arkadaşlar. Şimdi bu sarı bölgeleri oluşturan çözüm kümemizi yazacağız bakın. Eksi sonsuzdan geliyoruz. Tabi sonsuzluklar her zaman açık aralık olur. Nerede bittiğini veya başladığını bilmediğimiz için. Eksi sonsuzdan buraya gelene kadar arkadaşlar arada bir eksi altı çift katlı kökü var ama bakın boyalı bölge burada kesintiye uğramıyor. Ta eksi ikiye kadar gidiyor. O zaman eksi ikiye kadar alabilirim. Tabi eksi iki dahil olacak. O yüzden köşeli parantez yapıyoruz. Birleşim diyorum. Arada bir kopukluk var çünkü. sıfır iki yarı açık aralığı bakın. sıfır dahil değil, iki kapalı. Birleşim diyorum. Arada yine bir kopukluk var. Buradan sonra da artı sonsuza kadar gidiyor. Ama altı dahil değil. Sonsuz zaten dahil edilmez. İşte bu çözüm kümemizdir. Benden x tam sayıların toplamını istiyor bu eşitsizliği sağlayan. Bakın burada eksi sonsuzdan geliyor ta eksi ikiye kadar. Yani biz şuradan alalım mesela. Geliyor geliyor. Eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı, nokta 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 eksi ikiye kadar. Artı diyorum. Şurada sadece bir ve iki var tam sayı olarak. Burada ise arkadaşlar altı dahil değil. yediden başlıyor. Nereye kadar gidiyor? Sonsuza kadar gidiyor. Bakın ben bunları topladığım zaman eksi sonsuzdan gelen sayılar artı sonsuza kadar giden simetrik sayıları hep götürecektir değil mi? Bunlar sıfır getirecek. Aynı zamanda eksi sekiz artı sekizi, eksi yedi artı yediyi götürecek. Ve ne kaldı arkadaşlar? Bakın şu iki ile eksi iki de gider. Burada eksi altı, eksi beş, Eksi dört ve eksi üç kaldı. Sağ tarafta da artı bir kaldı. Buradan da eksi on bir, eksi on beş, eksi on sekiz, bir daha eksi on yedi olarak cevabımız bulunacaktır. Yani D şıkkı. Ve geldik ikinci sorumuza. Baş katsayısı bir ve sabit terimi otuz sekiz olan dördüncü dereceden bir px polinomun türevinin grafiği ile x eksenin bir parçası aşağıdaki şekilde verilmiş bize. Yalnızca x eşittir eksi bir apsis noktada ekstremum olan px polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan kaçtır diyor arkadaşlar. Öncelikle şu ilk paragrafta verilen bilgilere göre px polinomunu standart olarak bir oluşturalım. Baş katsayı ne demekti? En büyük dereceli terimin katsayısı demekti. E, en büyük derecemiz de dördüncü derece olduğu için arkadaşlar o zaman px polinomum şöyle başlayacaktır. bir x üzeri dört ile başlayacak. Yani direkt x üzeri dört olarak yazıyorum. Daha sonrasında artı a x küp yazıyorum. Artı b x kare yazıyorum. Artı c x sabit terimi de otuz sekiz dediği için artı otuz sekiz olarak yazıyorum buraya. Şimdi px'in x artı bir ile bölümünden kalanı biz nasıl buluyorduk? Böleni sıfıra eşitliyoruz arkadaşlar. X artı bir eşittir sıfırdan x eşittir eksi bir. Yani px'te x yerine eksi bir yazıyoruz. Bize bunu soruyor. P eksi bir kaçtır diye soruyor. E şimdi benim p polinomunda herhangi bir apsisli noktanın görüntüsünü bulmam için px'in kuralına ihtiyacım var değil mi? Çünkü grafiği yok ortada. Bir tek türevinin grafiğinin bir parçası var bir de. Hepsi de değil. Dolayısıyla arkadaşlar benim burada ihtiyacım olan şeyler A, B ve C katsayılarını bulmak. O zaman şimdi türeve geçiş yapıyoruz bakın. Px polinomunun türevinin grafiği x ekseninde üç noktasına teğetmiş. O zaman ben buradan şu sonucu çıkarırım. P türev x fonksiyonunun kuralını yazıyorum arkadaşlar şimdi. üçte türevin çift katlı bir kökü var demektir. Az önce eşitsizlik grafiğinde de karşımıza çıkmıştı. O zaman ben bu üç kökünün gelmesi için nasıl bir çarpan yazacağım p'nin türevine? X eksi üç yazacağım ki bakın sıfıra eşitlediğimde karşıya atın x eşittir üç kökü geliyor. Bu şekilde bir çarpanı olacak kesinlikle ama çift katlı dediğimiz için de arkadaşlar buraya kare koyuyorum. Ama hocam çift katlı kökte her zaman kuvvet kare mi olur? Hayır. Dördüncü, altıncı, sekizinci kuvvetler de olabilir değil mi? Neticede bunların da kuvveti çift oluyor ve atıyorum dört olsa dört tane üç kökü gelecek. Yine burada teğet olacak grafik. Peki biz bunun hangisi olduğunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar devamında bakın x eşittir eksi bir apsis noktada ekstremumu var diyor bu fonksiyon. Ve yalnızca bu noktada ekstremumu var diyor. Yani başka bir ekstremumu yok. Peki arkadaşlar biz bir fonksiyonun ekstremum noktasının apsisini nasıl tespit ediyorduk? Birinci türevini alıyorduk. Birinci türevinin köklerini buluyorduk değil mi? O kökler eğer tek katlıysa ekstremum nokta oluyordu. Çift katlıysa olmuyordu. Ekstremum ne demekti? Yerel maksimum, yerel minimum, mutlak maksimum, mutlak minimum. Bu dört kavramı içeren kavramdı arkadaşlar ekstremum. Yani fonksiyonun artanlıktan azalanlığa veya azalanlıktan artanlığa geçtiği yerde fonksiyonun kendisini yani px'in buralarda ekstremumlar oluşuyordu. Ama bir fonksiyonun artanlıktan azalanlığa geçmesi için türevinin grafiğinin arkadaşlar x eksenin üstünden altına geçmesi lazım bakın. Çünkü türevin pozitif olduğu yerde p üssü x büyük sıfır olduğu yerde fonksiyon artandı.
Negatif olduğu yerde fonksiyon neydi? Azalandı. O zaman arkadaşlar p üssü x fonksiyonunun pozitif olduğu yerde, yani x eksenin üstünde, bakın bu p üssü x'in grafiği olsun. Burada px artandır. Px'in kendisi. Negatif olduğu yerde, yani x eksenin altında türevin px'in kendisi azalandır. O zaman bakın x eksenin tam kestiği şu noktada artıdan eksiye geçiyor. Bakın p'nin türevi artıdan eksiye geçiyor. Bu durumda px'in kendisi artanlıktan azalanlığa geçmiş oluyor. Yani şurası oluşmuş oluyor. Türevin tek katlı kök olduğu yerde. Aynı durum yerel minimumda da geçerli. Bu sefer de de türev x eksenin altından üstüne geçiyordur ki burada px için yerel minimum oluyordur arkadaşlar. Px'in kendisi için. O zaman ben buradan şöyle bir sonuç çıkarırım. Sadece x eşittir eksi birde bir ekstremum varsa o zaman p'nin türevi x eksenini eksi bir noktasında kesiyor demektir. Teğet değildir demektir arkadaşlar. Bakın şöyle uzatayım ben şu x eksenini. Atıyorum şurası eksi bir noktası olsun. Bu grafiği de şöyle tamamlayalım. Burada demek ki eksi biri kesip geçiyor. O zaman bu x eşittir eksi bir tek katlı kökünün gelebilmesi için p'nin türevinde nasıl bir çarpan olmalı? X eksi eksi birden x artı bir çarpanı olmalı. Sıfır eşitleyin, x eşittir eksi bir kökü geliyor. Şimdi gelelim kuvvet meselesine. Hani az önce dedik ya dört, altı, sekiz kuvvetlerinden herhangi biri olamaz mı diye. Arkadaşlar bizim px polinomumuz kaçıncı derecedendi? Bakın dördüncü dereceden değil mi? Peki ben bir polinomda türev aldığımda derece nasıl etkileniyordu? Bir azalıyordu. Dördüncü derece kaça düşecek? Üçüncü derece. O zaman bu p üssü x polinomu üçüncü dereceden bir polinom olacak. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Bunu kare aldığımda e, bu çarpan da olmak zorunda ve tek katlı olacak. Bunu da bir aldığımda bakın iki artı bir üç yaptı. Derece üç geldi. Yani x kare x gelecek buralardan. O da üçüncü derece yapacak. Dolayısıyla bütün şartları sağlıyor. O zaman burada kuvvetler kesinlikle ikiye bir olmak zorunda. Başka bir şey olamazlar. Tabi biliyorsunuz biz bir fonksiyon kurarken her zaman bir baş katsayı koyarız değil mi? Buraya m diyorum. O baş katsayının ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Onu bulmak için şimdi gerekli işlemleri yapacağız. Burada verilen grafiğe ve şuradaki bilgiye göre arkadaşlar biz p'nin türevini oluşturduk. Peki ben p'nin türevini bir şekilde daha yazabilirim değil mi? O da nedir? Az önce px'in kuralını oluşturduk. Bakın burada türev alırsam p üssü x eşittir dört x küp artı üç a x kare artı iki b x artı c şeklinde olacaktır. E arkadaşlar bu ikisi de p'nin türevi değil mi? O zaman bu ikisi birbirine nedir? Eşittir. Bu durumda önce şunu birbirleriyle çarparak şöyle açık bir hale getireyim. Terim terim ayıklayayım bunları. X eksi üçün karesini açıyorum öncelikle. Şöyle p türev x yazayım önce. M çarpı x eksi üçün karesi x kare eksi altı x artı dokuz oldu. Çarpı x artı bir var bir de. Şu x artı biri bunun içine dağıtıyorum. Önce x'i sonra biri dağıtacağım. Bu durumda p türev x eşittir m çarpı x küp eksi altı x kare artı dokuz x. Şimdi biri dağıtıyorum. Artı x kare eksi altı x artı dokuz şeklinde oldu. P türev x eşittir m çarpı x küp bir tane var yazıyorum. Eksi altı x kare artı x kare daha eksi beş x kare yaptı. Artı dokuz x eksi altı x daha artı üç x yaptı. Bir de artı dokuzumuz var. Şimdi dikkat edin. Burada normalde bir de ne yapmam lazım? M'yi dağıtmam lazım değil mi içeri arkadaşlar? Bakın şurada x küp var. X küpün katsayısı şu anda bir ama M'i dağıtınca ne olacak? Mx küp olacak değil mi burası? E yukarıda bakın benim az önce şurada verilen grafiğe göre oluşturduğum türev fonksiyonunda x küpün katsayısı ne? dört. O zaman ben buradan m'in dört olduğunu görebilirim arkadaşlar. Az önce dedik ya bu ikisi birbirine eşit olacak diye. Eşitleme yaptık direkt kafadan ve m'in dört olduğunu gördük. O zaman p türev x fonksiyonumuz, şimdi m yerine dört yazıp içeri dağıtarak oluşturuyorum. dört x küp eksi yirmi x kare artı on iki x artı otuz altı şeklinde olmuş oldu. Artık buradaki a, b, c katsayılarını bulabiliriz arkadaşlar. X kareli terimin katsayısı olan üç a buradaki eksi yirmiye eşit olacak. üç a eşittir eksi yirmiden a eşittir eksi yirmi bölü üç geldi. X'in katsayısı olan iki b buradaki x'in katsayısı olan on ikiye eşit olacak. iki b eşittir on ikiden b eşittir altı geldi ve sabit olan c de buradaki otuz altıya eşit olacak. C eşittir otuz altı oldu. Bu durumda arkadaşlar şurayı temizliyorum. Bakın px polinomumu şimdi yazıyorum buraya. Px eşittir x üzeri dörtte başlıyoruz zaten, onu biliyorduk. A yerine eksi yirmi bölü üç yazıyorum. Eksi yirmi bölü üç x küp oldu. Artı b yerine altı yazıyorum. altı x kare. C yerine otuz altı yazıyorum. Artı otuz altı x artı sabiti de biliyorduk otuz sekiz. Artık px polinomun x artı bir ile bölümünden kalanı, yani diğer bir deyişle p eksi biri bulabiliriz. X yerine eksi bir yazıyorum. bir artı yirmi bölü üç artı altı eksi otuz altı artı otuz sekiz oldu. Şunlar iki getirdi. altı ile de toplayınca sekiz yaptı. bir ile de toplayınca dokuz yaptı. dokuz artı yirmi bölü üçten kırk yedi bölü üç olarak x artı bir ile bölümünden kalanı bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, umarım sizler için faydalı olmuştur. Soruları ve çözümleri beğendiyseniz ve buna benzer içeriklerimizi de kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümlerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.